Evet, tırtıl kardeş şu an üzerime üzerime geliyor. Gözünü bana kestirmiş. Vallahi böyle tırtıl da daha önce görmedim arkadaş. Yani farklı bir şey. Rengine falan bakar mısınız? Tırtıl mı yoksa başka bir şey mi anlamadım ben yani. Sen nesin arkadaş? Bayağı da hızlı gidiyor ha. Yani şöyle biraz daha yakından alayım. Bakayım sen nesin? Vay anasını ya. Ben böyle tırtıl görmedim. Kafa üçgen. Kafa üçgen yani. Gerçekten tuhaf. Bayağı da hızlı gidiyor. Bayağı hızlı bir şey yani. Şunu incelemeye alalım. Şu gözlüğümün üstüne alayım şöyle. Çık bakalım bunun üstüne. Gözlüğün üstüne çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir gözlüğün üstüne alayım bunu. Gel bakalım. Heh. Şimdi sana burada bir inceleme yapalım. Nasıl bir şeysin sen böyle? Allah Allah. Bak daha hızlı gitmeye başladı gözlüğün üstünde. Şu an düşünüyor ben neredeyim diyor. Acaba neredeyim diyor. Bu arada gözlüğüm de bayağı kirlenmiş. Silmem lazım. Evet, kendine bir yuva buldu. Şu an orada geziniyor. Evet. Kardeş. Tırtıl kardeş. Orada kaldı. Kendine bir oyuk arıyor galiba. Rahat rahat girebileceği, sığınabileceği bir yer arıyor. Ama burası yanlış bir yer kardeş. Şimdi seni bırakalım. Ait olduğun yere. Üfleyelim. Üflemeye de gitmiyor. Bayağı ayakları bacakları bayağı sağlam demek ki. Ne yapacağız şimdi seni? Kardeş. Şöyle yapalım. Gider misin gözlüğümden? Allah Allah. Yapıştı oraya. Gitmiyor. Şöyle bir dürtelim bakalım ne yapacak.
Sevdi. Gözlüğü sevdi. Acaba güneş mi alıyor gözünü? Güneşten rahatsız mı oluyorsun sen? Güneş gözlüğünü sevdi. Oraya yapıştı vallahi. Neyse arkadaşlar. Ben şununla biraz ilgileneyim. Bugün ormandayım. Ne yapayım? Böyle videolar çekiyorum. Yapacak bir şey yok. İnsan yok etrafımda, görüyorsunuz. Yani tırtılları, salyangozları, böcekleri çekiyorum yani. Ne yapayım? Hayırlı günler diliyorum herkese. Görüşmek üzere.